Evet, herkese selam. Ee, merhaba. Bugün size dershanemi çekmek istedim. Hep bahsetmiştim ee, YouTube kanalımda. Evet, şimdi öğrencilerimden birini yanıma çağıracağım. Ee, çocuklar benimle sonra röportaj yapmak isteyen var mı? Parmak kaldırsın. Evet. Ee, o öğrencimizi yanımıza çağıracağım. O öğrencimizin de kanalı var. Ayrıca tanıtacağım. Evet. E, aramıza Zeynep'i çağıracağım. Zeynep gelir misin? Ee, merhaba Zeynep, hoş geldin.
Merhaba.
Ee, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi.
Ee, senin de kanalın var mı Zeynep?
Evet.
Kanalı tanıtır mısın izleyicilerimize?
Kanalımın adı Zeynep Yıldırım. Üç tane video attım.
Evet, YouTube'a Zeynep Yıldırım yazınca çıkıyor mu?
Evet.
Ee, peki sevgili takipçilerimiz, sizden ricamız Zeynep'i de takip edin. Olur mu? Evet, Zeynep'i destekleyelim hep birlikte.
on üç, e, üç tane videom var. on üç, on üç tane de abonem var.
Evet. Evet, Zeynep'in abonelerini arttıralım. Birlikte destek olalım Zeynep'e. Ee, peki Zeynep, e, hayat nasıl gidiyor? Kendini nasıl hissediyorsun? Evet.
Hayat bilmiyorum yani.
Bilmiyorsun, heyecanlısın. Tamam, seni birazdan yine alabiliriz.
Evet.
Biraz dolaşalım öyleyse.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Evet. Teşekkür ederiz Zeynep. Evet, var mı tekrar aramıza katılmak isteyen? Evet. Kanal tanıtmak isteyen? Evet. Emir Efe'yi alalım. Emir Efe geliyor yanımıza. Emir Efe. Evet, öğrencimiz Emir Efe ile yan yanayız. Emir Efe merhaba.
Merhaba.
Ee, nasıl hissediyorsun kendini?
Enerjik ve çalışkan.
Evet, buradan kanalını tanı. Senin kanalın var mı?
Benim iki tane kanalım var. Biri en iyi oyunlar, biri de Melihcan.
Peki YouTube'a en iyi oyunlar yazarsak çıkar mı?
Hayır, çıkmıyor. Ee, eşittir işaretinin bir şey daha var.
E, ne yapmamız gerekiyor? Evet.
Ona tıklıyorsunuz. Onu kanal yapıyorsunuz. Direkt çıkıyor zaten. Mor şey.
Tamam. Çok güzel. Başka? Diğer kanalın adı?
Diğer kanalımın adı da Melihcan.
Melihcan. Öyle yazarsak çıkıyor mu?
Yok. Yine aynısını yapmamız gerekiyor.
Ne yapmamız lazım söyler misin?
Yine o eşittir şeyine basıyoruz. Kanal yapıyoruz. Sonra da çıkıyor zaten. Yüzümün yarısını koydum.
Peki. Peki kanalında ne tür içerikler paylaşıyorsun?
Kanalımda ım, ders çözme, yani test çözme, ım, oyun oynama, odamı tanıtıyorum.
Oo, çok iyi. Çok güzel. Gerçekten tanıtıyor musun?
Evet.
Peki, e, Me-, e, Emir Efe Güneş'i ben de takip edeceğim. Bulamayanlar benim takip ettiklerimden Emir Efe Güneş'i bulabilirler. Teşekkür ederiz Emir Efe. Başka izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Öğretmenim Enerjik olun, her zaman ders çalışın. Ve şeyin o zamanınızı verdiğin karşılığınızı alacaksınız.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Evet, buradan kanal tanıtımı yapmak isteyen öğrencimiz var mı? Evet. Vlogumuza katılmak isteyen var mı vlog? Konuşmak isteyen? Evet. Dolaşalım hemen. Evet. Evet, vlog çekimim devam ediyor. Vloguma katılmak isteyen var mı çocuklar? Vlog çekimine gelmek isteyen? Var mı vlog gelmek isteyen? Tanıtım. Evet, gelmek ister misiniz?
Tamam. Evet. Ee, sevgili izleyicilerimiz, şu anda Makro T V'de vlog çekiyoruz. Öğrencilerimiz kameralardan kaçıyor. Peşlerinden koşmayacağız. Gelmek isteyenleri davet ediyorum. Vlog çekimine katılmak isteyen. Evet, var mı? Evet, hemen yanımıza Boran'ı aldık. Boran. Kendini tanıt. Kaça gidiyorsun?
Yediye gidiyorum. Adım Boran.
Evet.
Soyadım Öztürk. Sivaslıyım.
Sivaslısın. Kendini nasıl hissediyorsun?
Mutlu hissediyorum. Güzel.
Ee, kurstan verim alıyor musun?
Alıyorum.
Peki arkadaşlarını beğeniyor musun?
Evet, hepsi çok iyi arkadaşlar.
Çok güzel. Ee, günlük hayatta neler yapıyorsun?
Ee, genellikle bazen ders çalışıyorum, bazen kitap okuyorum, bazen tabletle oynuyorum. Tekrar yapıyorum genel genel.
Evet, bir de sen karate kursuna gidiyorsun. Hangi kuşaksın?
Kırmızı siyah.
Kırmızı, siyah. Ee, peki senin kanalın var mı? Takip edelim mi?
Kanalım yok hocam.
YouTube kanalın yok. Açmayı düşünüyor musun?
Belki.
Tamam. Tamam o zaman Boran Öztürk'ten sevgiler diyoruz. Var mı mesajın izleyicilerimize?
Hepinizi çok seviyorum. Kameraya şey e, kanalıma abone olun Engin Hoca'nın.
Tamam, teşekkür ederiz. Var mı katılmak isteyen? Evet. Boran Öztürk'ü alkışlarla uğurluyoruz. Evet, yanımıza bir öğrencimizi alıyoruz hemen. Evet, kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Yiğit Berke. Amasyalıyım. yedinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Nasıl, memnun musun hayatından?
Evet, çok memnunum.
Bir kanalın var mı? Takip edelim mi?
Evet var, Yiğit Berke yazınca çıkıyor zaten.
Yiğit Merkezi'nce çıkıyor. Kanalında ne tür içerikler paylaşıyorsun? Anlatır mısın?
Eğitim, vlog, sohbet videoları ve, ve benzeri.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Peki izleyicilerimize son bir mesajın var mı?
Dersiniz varsa çalışın.
Peki, teşekkür ederiz. Var mı vlogumuza katılmak isteyen çocuklar? Vlog. Vlog. O zaman döndürüyorum. Herkes bir kere gözüksün. Tamam, gözükmedi zaten bazıları. Evet, hemen yanımıza bir öğrencimizi alıyoruz. Merhaba. Ee, kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Esat Karaoğlu. Adım Esat Karaoğlu.
Evet, kaçıncı sınıf öğrencisin?
Yedinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum hocam.
Ee, dershanede nasıl vakit geçiriyorsun bu arada?
Güzel geçiyorum hocam.
Heyecanlı mı burası?
Evet güzel. Çok heyecanlı.
Arkadaşlarınla aran nasıl? Seviyor musun arkadaşlarını?
Evet hocam, seviyorum arkadaşlarımı.
Peki en sevdiğin ders hangisi?
En sevdiğim ders fen bilimleri hocam.
Öyle mi? Çok güzel. Öyleyse seni dersine uğurlayalım şimdilik. Hoşça kal yayınımıza katıldığın için.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar hocam. Like da atsınlar.
Çok hoşça kal Esat. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi ilerliyoruz. Öğrencilerimiz derslerine giriyor. İlerliyoruz. Evet, el sallayan öğrencilerimiz var. Evet, teşekkür ederiz. Evet, ilerliyoruz şimdi. Vlogumuz devam ediyor. Vlog devam ediyor. Dördüncü sınıfların içine giriyoruz. Evet, Kadir hocamız derse giriyor. Evet Kadir hocam.
Evet, şimdi derse giriyorum Allah'ın izniyle.
Evet. Hoşça kalın hocam şimdilik o zaman.
Bye bye.
Görüşürüz. Evet, vlogumuz devam ediyor. Sayın dörtler. Evet. Dörde sıfır el sallayalım. Vlogumuz devam ediyor.
Evet, dördüncü sınıf öğrencilerimiz şu an sınıftalar, çok mutlular.
Tahtayı siliyoruz.
Evet, buradan hepinize sevgiler diyoruz. Videomuz bitti. Var mı? Evet.
Bunun da bunun da kanalı var. Evet.
Tuna'nın da kanalı. Tuna kanalını tanıtır mısın?
Ee, kanalın ismi T B A Dünyası. Öğretmenim, ee, evet.
T B A Dünyası, yani T B A'nın açılımını söyler misin?
Öğretmenim T B A benim iki ismim ve soy ismim.
Tuna. Tuna.
Tuna Batın su, e, ismim, iki ismim var.
Evet, yani Tuna. Tuna Batın.
Ayar da soy ismim. Yani T B A oluyor.
Peki Tuna Batın.
Tuna Batın Ayar.
Evet. Tuna Batın Ayar, T B A Dünyası diyoruz.
Evet.
Peki tıkladığımızda bulabilir miyiz çabuk?
En başta çıkıyor.
Evet, eğer bulamazsak ben takip ediyorum. Benim takip ettiklerimden bulabilirsiniz.
Ama ben yani genelde herkesin öyle dediğini duydum.
Ben de takip ediyorum şu anda.
En başta çıkıyor dedi.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Genellikle herkes.
Öyleyse çocuklar dersimize dönelim mi?
Dönelim.
Evet, dersimize dönelim mi?
Evet. Bak oğlum, oğlum ders.
Evet, e, sevgili izleyicilerimiz, biz dördüncü sınıf dersimiz başlıyor. Vlogumuzu burada sonlandırıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.